Kankilerim selamun aleyküm, ben GEBLO, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de drop silahlarıyla oynama challenge yapıyoruz. Arkanıza yaslanın bakalım bu maçta başımıza neler gelecek. Ayşe'cim hoş geldin gülüm.
Hoş buldum hayatımın anlamı. Arkadaşlar siz istiyorsunuz, biz yapıyoruz, görüyorsunuz. Like atmayı unutmayın. Şimdiden atın. Biz bunu da başarıyla gerçekleştireceğiz değil mi reis?
Tabi reisim tabi arkadaşlar, bu arada like atanlar, kanala abone olup bildirimleri açanlar var ya, harbi adamın dibidir, kankimizdir, kardeşimizdir. GEBLO ve Ayşo'nun ailesinin en değerli üyeleridir, haberiniz olsun. Ayşo'cum bir araba bulalım, direktmen ilk drop'umuzun peşinden koşalım. Bir botçuk geliyor.
Biz fişek de atabiliyor muyuz?
Tabi tabi reisim.
Galata'daki fişeği almamız yok mu?
Gülüm Galata doludur diye gitmedim.
Peki bir şey söyleyeceğim sana. Parayla fişek alınıyor muydu?
Alınıyor. Aa, harbiden lan. Gülüm biz ne yapalım biliyor musun?
Para toplayacağımız bir yere gidelim.
Bak hemen ben sana söyleyeceğim, şu botçuğu bir vurayım.
Ne yapalım?
Bottan da bakın arkadaşlar. M4 ile Scarlet çıkıyor, görüyorsunuz değil mi? Ulan hayattaki şansımız işte. Atacağız ama yere mecbur. Arkadaşlar reisimle birlikte nereye gidiyoruz? Bal kabağını ziyaret edeceğiz. Bal kabağından direkt paraları indiregendi yapıyoruz ve kendimize fişek alıyoruz.
Bütün bal kabaklarını ama.
Aa, fişek atıldı lan.
Boş ver, boş ver. Kimsenin malında gözümüz yok arkadaşlar.
Peki yok mu arkadaşlar? Sıfır lootla şu anda fişeğe basıp adamların drop silahlarını alıp drop silahlarıyla oynama yapmamız.
Sen manyak mısın?
Yok tabii ki. Sankilim birisini mi gördüm sankilim? Selamünaleyküm. Var mı kimse kardeşim? Az bir şey para alıp gideceğiz ya. Para ihtiyacımız var, gel.
Pusucu var bence burada. Çok kastı.
A few moments later.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere 83 TL paramız var. Bize acil bir şekilde 17-18 lira para lazım. Drop'u göremedik. Sabahtan beri drop arıyoruz. Uçaklar bir geliyor bir gidiyor ama drop'u hiçbir uçak atmadı. Biz de fişek almak istiyoruz. Ama ve lakin 17 TL eksik. Oğlum bu denizdeki araba ne ayak lan?
Nasıl yani? Aha fişek atıldı lan şuradan da. Herkes fişek atıyor ya.
Reis bu araba ne ayak? Bir tane deli yüzerek mi gitti? Tekneyle mi gitti karşıya?
Olabilir. Her şey olabilir.
Abi oyunun yarısı bitti ya.
Sen bir...
Oyunun yarısı bitti. Bu nasıl bir challenge be?
Adam.
O ne lan öyle?
Bot.
Lan ne botu?
Bot değil.
Ne botu? Reis bunun...
Dur, onda para vardır. Onda para vardır.
Tamam bunun devamı olabilir. Bir dikkat. Cam basacağım.
Kaldırma yerinden kalkmış bu.
Sen niye tabancayla vurdun onu? Şu an challenge'a ihanet ettik ya.
Ben... Hayır, yemin ederim bot zannettim ya.
Ulan ben de bot zannettim de. Gülüm bot da olsa ateş edemeyiz hiçbir silahla. Kesinlikle yasak.
Ya tamam ya, tabanca ele... Aha kaldırma yerini birini mi kaldırıyor? Ben mi yanlış gördüm?
Bakma bakma bakma, tamam bir şey yok bir şey yok. Görmedik görmedik biz.
Var var var, gördüm gördüm gördüm, nasıl görmedim?
Şundan hemen paraları alalım hadi lan. Hadi az bir şey.
Çabuk al paraları.
Allah cezasını vermesin. Bizden de gariban çıktı. Gülüm bin bin.
Sanki orada birini gördüm. Çabuk bas bas bas.
Abi ya bunları vursak var ya.
Ya dur bari şu evleri falan dolaşalım. Buluruz her türlü ya.
Tamam hayatımın anlamı, markete yakın bir yere gideceğim. Oradaki evleri lootlayacağız.
Tamam ama doluysa, doluysa.
Ve %90 Malta dolu.
Ben buraya girilmez ama sen bilirsin.
Sol dolu. Hey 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 dostum dostum. Sağ taraf dolu.
Farma sür. Farma sür, farma sür.
Tamam, buradan çıkalım.
Dua edin silahımız yok lan. Aha uçak geliyor. Bu sefer geliyor bu yönden uçak.
Tamam şuradaki evleri lootlayalım.
Kesin atacak. Uçağı da kaçırmayalım.
Reis kaç para lazım biliyor musun?
Kaç.
83 17 TL para lazım.
Uçağı kaçırma, uçağı kaçırma.
Tamam ben bakarım, sen lootla. Uçak at lan şuraya. At lan şu drop'u be.
Ben lootlanırım, sen uçağa bak.
Allah cezasını versin böyle uçan. Attı lan drop'u.
Bence gidelim.
Öyle mi diyorsun? Sonra mı alalım? Aynen bir iki adam vururuz.
Bence
Onlardan çıkan paralarla zaten fişi alırız.
lan buraya zaten yok. Adam varmış önümde. Eyvahlar olsun. Beni buradan alıp kaçırman lazım.
Sana mı ateş ediyor?
Bana etmedi de beni buradan alıp kaçırma.
Atladın, atladın, atladın ama atladın. Ama reis atlamıyorsun ki. Ama yanına kadar geliyorum, atlamıyorsun ki.
Tamam geliyorum, geliyorum, binemedim.
Bir iki basıp çıkacağım.
Bir bas. Bas.
Ay herif ya headshot vurdu bana bir de ya.
O değil de iyi ki buradaki markete gelmedik biz koşa koşa.
Oğlum korku filmi gibi. O evler de doludur.
Aha bir uçak daha. Bir uçak daha geçiyor.
Reis dur, reis dur. Bekle geleceğim sana, bekle. Bekle bekle. Dua et silahsız yakaladım bizi.
Hiç, hiç inmeyeceğim. Hiç inmeyeceğim. Drop'u al direkt gideceğiz.
Allah'ım inşallah kimse yoktur, amin.
Kimse yok, kimse yok, kimse yok, kimse yok, sıkıntı yok.
Oha! Headshot yedim lan.
Tamam sen bak al al.
Almışlar oğlum.
Bas o zaman gel.
Nereye bak adam tepede. Sen çık, sen çık, sen çık, buradan çık. Sen kimsin?
Lan burada da biri. Hay ben ya. Bu nereden çıktı?
Evet arkadaşlar tekrardan cıbıldak bir şekilde ne yaptık? Stranger Town'a geldik, taktik değiştirdik. Ne yapacağız? Buradaki silahları alacağız. Direkt gideceğiz yargı dağıtmaya. Haritanın en ucundaki Stranger Town'a geldik. Gülüm ben açıyorum ilk sandığı.
Ben de açıyorum reis. Bakalım ne çıkacak.
Haydi bismillah. Ver oğlum. AVM mi? Sevinim mi? Üzülüm mü? Ben ne yapayım reis?
<laughs> İlk defa AVM'ye sevinemedin mi? 8x çıkmadıysa bende var. AUG çıktı bana da.
8x çıktı da. Oynarım ya AVM ile.
<clears throat>
Güzeldir. Ben niye sevinmiyorum ki? İyi iyi güzel.
Reis harbiden senin de AVM'ye sevinmediğin günleri görecek miydik ya biz?
Gülüm canın az senin değil mi? Gel sana bir şırınga ısmarlayayım gel.
Var benim şırıngam hayatım.
La gel buna bas gel.
Ne o? Kitim yok benim ha. Atabilirsin kit.
Bak reis şimdi kuklaya dönüşüyorsun. Zınk. <laughs> Şırıngası gitti boşuna. <laughs>
Nasıl yani?
Şırınga gitti boşuna.
Canım niye azaldı?
Kuklaya dönüştüğün zaman gidiyor.
Hasbin Allah.
Reis bu sandığı da açtım. Bakalım bundan ne verecek? AMR.
Ya ben onu istiyorum ya. Lütfen ya.
Abi şaka mı ya?
Oo, ben ne yapacağım AMR ile ve AVM ile?
Ben AMR birini ben istiyorum artık ya.
Ya gülüm beni ilgilendirmez. Kimin sandığına ne çıkarsa ya.
Gel Groza, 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 Groza var.
İstemiyorum. Ne yapayım Groze'yi?
Lütfen reis ama lütfen bak bu kadar rica ettiğimi hatırlamıyorum. Lütfen ya.
Olmaz.
Hiç yavrum hiç keskin kullanamadım.
Olmaz. Olmaz.
Al lan şu Groza'yı lütfen.
Olmaz.
Yavrum ne olur. <laughs> Aşkım.
Olmaz.
Aşkım lütfen lan.
Olmaz olmaz. Hadi bin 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 bin.
Allah rızası için lan.
Ya Allah rızası için dedim bak beni ben aldın yani yaraldın, gel bunu al.
I got supplies. Watch out.
Ay. <laughs> Allah. Groza'yı alsana.
Groze'yi niye orada bıraktın?
Groza'yı orada bıraktım.
Ya gülüm Groze'yi niye bırakıyorsun ya?
Sen de M7 bırakmışsın bana.
Yeminle M7 bırakmadım lan orada AMR. M7 bıraksam elimde nasıl olacak M7? İyi misin sen? <laughs> Allah Allah.
AMR nerede ya?
Ya gülüm bazen var ya hayret ediyorum senin bu hareketlerine.
Hani?
Burada burada <laughs> burada.
I got supplies.
Hani? Mermilerini bırakmamışsın şimdi de.
Mermisini atma. Ben ne? <laughs> Ben ne?
Yavrum uğraştırma. At.
Tamam bin bin. Hadi bin.
At.
Tamam bin la bin.
At.
Tamam tamam bin bin.
At.
Tamam bin atacağım. Binersen atacağım.
Reis. At.
Tamam attım hadi bin bin.
Reis. Düzgün at.
Ya at bir sene gülüm hadi ya. Oo ben gidiyorum ya.
Aşkım. Bak aşkım yemin ediyorum patlatırım tekerlekleri her şeyi.
Hadi görüşürüz.
Bak yemin ediyorum adamlar gelecek.
Hadi tekerleği patlat. Tamam hadi patlat. Sen var ya hiçbir silahın mermisini hak etmiyorsun şu anda.
Patlattım. Bak yavrum şu AMR mermisini at. Hayatımda ilk defa AVM ya da AMR elimde ya.
Bak adam gelmiş ya.
Hadi hadi at. Gözünün yağını
Seveyim de.
seveyim aşkım, atar mısın?
Al.
Marked a location.
Bu kıyamı da unutma bin.
Aşkım 9 tane verdin.
Tamam gülüm bir tane daha atmıştım 10 tane oldu işte zaten 10 tane çıkıyor.
Yemin et.
Hayatında AMR kullanmamış ki nereden bilsin?
Harbi 5 tane mi ya? İmkansız lan.
Nasıl imkansız? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dürbünü 4'e çekecektim. Bastım yanlışlıkla ya, ayarlar karışık. <laughs>
Yandık kankiler biz bu gidişle var ya hayatta ve hayatta kill alamayız, win de alamayız. Ben şunu ya.
Bende AMR var. Şimdi herkesi yamultacağım kankiler. İyi izleyin.
Tabi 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 herkes de onu bekliyordu. Bin bin.
Bekle. Yapma bunu. Ay tam bas.
<laughs> Bastın mı lan ah be.
Tam basmıştım. Ay çok kızardım sana. Aha drop var lan. De ne alaka?
Nerede lan?
Marked a location.
Aa.
Olunmadıysa çok süper olur.
Allah'tan istedim bir göz. Allah verdi iki göz. Oh MK var. 8x var. Evet artık rush'a çıkabiliriz. Bu saatten sonra karşımızda bir Allah'ın kulunun sağ kalacağını düşünmüyorum derken burada bir buggy var. Aa, adam var.
Adam var.
Reis ben mi vurayım? Bana mı saldın?
Sana salmamıştım aslında da niye böyle oldu? Kamil gibi açıkta durma.
Oğlum ne oluyor lan?
Garajda da biri var.
Onu baydım. Arkasındakini de baydım. Ne oluyor lan?
Garajda da biri var.
Benim Groza'ma acil uzatılmış lazım. Reis ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Garajda da biri var. Garajda da biri var.
Emin misin?
Gördüm sanki birini.
Var. Ayak izi var, gel. Aldım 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 aldım. İçeri girdim, hemen kit basıyorum. Bu drop shot'ta var ya.
Ne var lan bunda?
Yeni yeni moda oldu. Gülüp Angeli'yi vurdum ha. Kızmış o.
Kim lan bu?
Var mı tiştek miştek bize ya? Kit mit.
Müştek müştek yok. Tepede birileri var. Ben onlara AMR deniyorum.
Dene dene. O fişek.
Aldım.
Reis fişek var.
Nasıl yani?
Atılmış lan ama bu. Aa yok, atılmamış. Reis fişeği sallayayım mı burada?
Burası alan içi mi? Salla salla tabii.
Ay kapanmıyor alan. Hemen sallıyorum. Zınk. Aa sağdan ses geldi.
Lan. Evet.
Uzi la yukarıdan düştü. Oğlum nerede lan bu?
Çaprazdan geldi ya. Bence bu evin arkasında bir yerde.
Reis bu kulübenin içinde. Hidayet Türkoğlu gibi bomba gelecek. Bak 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 bak. Oy nereden vurdum? Kardeşim bak şu aradan gözüküyor ya. Şu an rakibi izle yapıyor. Nasıl vurduğumu falan görmek istiyor.
Şey atamayacağız. Allah kahretmesin.
Gülüm ben fişi attım bile. Sen ne diyorsun?
Attın mı? Ha, alan dışında kalmıştık.
Geliyor gönlümün efendisi. Gel.
Bana dedin inşallah.
Tabii sana dedim ya, hayatımın anlamı ayıp ediyorsun. Oğlum o nasıl çık? Hayır.
Allah da seni öyle çarp.
Allah da seni. Aha AMR mermisi.
AMR mermisi mi? <laughs> Hadi arabada AMR. Hadi hadi hadi.
Sen var ya arabada AMR at sana 20.000 ucu atmayan GEBLO. Ne olsun?
Tamam sen yine şey yapma da. Öyle dalma da.
Durdum burada.
Öyle dalma da.
Lan burada.
Ne oluyor ya?
Elimde AVM kalmış. Ayşe'cim. Vallahi ben bir tane drop gördüm, geldim drop'a.
Geliyorum yanına yavrum da biraz uzağım.
Hadi oğlum.
Dayanabilecek mi?
Güzel bir şey çık be. Güzel bir şey çık. Aha avuk. Tamam güzel. İdare eder. Biniyorum hemen. Reisim.
Ben ne yapacağım?
Neredesin?
Geliyorum senin tarafına doğru.
Gel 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 gel.
Ben hiç dokunamam bu arada. Uzim var. Sana kaldı hepsi.
Cidden sen Uzi'yle ateş edemezsin ha.
Edemem işte, sana bırakacağım.
Sakın yavrum, ben ölsem bile ateş etme.
Bas oraya, hepsini aldın onların. Aha çatışma burada. Hepsi açıkta şurada.
Selamın aleyküm.
Çok iyisin, çok iyisin.
Dur dur dur, sakin sakin sakin, sıkıntı yok. Seni tutacağım gülüm. Sen bu bilmiyorum, M249'u var da M249 eski drop silahı, onu alamazsın, o sayılmaz.
Bunda ne silah var ki? Ne demek alamam. Bu yönden de ateş var.
28 mermim kaldı.
Kaçıyorum ben.
Ne oluyor lan?
Oy.
Biz şu an alan dışıyız ha, biliyorsun değil mi?
Şurası da dolu, şurası da dolu. Balon uçuyor, balon uçuyor.
Vallahi yavrum bakıyorum şu anda.
Balon buraya uçuyor, balon buraya uçuyor.
Gördüm gördüm, tamam gördüm, sakin lan.
Ha tamam.
Ama geri kaçtı.
Ben bir çılgınlık yapıp şu karşıdaki drop'u almaya gidiyorum.
Alma. Aa, ona takım mı geldi lan?
Ben kaçacağım. Sen dur. Sende silah var. Ben onu alıp kaçıp buraya geleceğim, gideceğiz.
Geldim geldim geldim, aldım bile ben Oğuz'u. Gel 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 gel.
Sen ne diyorsun ya?
Ama çabuk binmen lazım. Ne oluyor lan?
Bas bas bas. Karşıda drop'a götürsene beni de. Karşıdaki drop'a götür.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım. Sıkıntı yok. Şu 3M var ya, 3M.
Uy.
Başımıza bela oldu ya. Bütün killleri de çaldı. Ama ben onunla hesaplaşacağım. Bakıyorum.
Bak hemen atlıyor, hemen atlıyor.
Gülüm MG3 mü AUG mu? 32 mermisi var. Ben sana AUG atayım bence.
Tam avukat avukat hadi.
Uzatılmış hızlı çekim attım sana.
Aman ne büyük şey. Çık şuradan.
Lan zaten 32 mermisi var. Değiştiremezsin.
<laughs> Değiştiremeyeceğim de yani. Niye attıysan. Aa şuradalar. Buradan alırdık tepeden.
Gördüm. Dostum. Öyle dur bakayım. Ya canı bir gel. Gelsin oraya kafalayalım be. Allah aşkına gel gel.
Bir drop daha düşüyor zaten. Bas bas bas.
Acaba kaç kişi onlar?
Duvarın dibinde dur. Duvarın dibinde dur bence.
Ya direkt kafa atıyorum yavrum. Öldük herhalde, bakıyor. Selamünaleyküm babacan. Aldım bunu. Dışarıdan bir oynuyor.
13 mermi.
Ta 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 ta, ben indireceğim onu. Geliyor.
2 kişi.
Yallah lobiye gençler.
Sen çok iyi bir detaysın. Sen çok iyi bir detaysın.
Gülüm bu sesi alan o manyak 3M var ya, her an gelebilir. Güzelsin güzel güzel Ayşom. Ayşo'cum.
Yavrum. Aşağıda da drop var. Alınır mı lan?
Valla bu tepe var ya. Adam aşağıda.
Araç, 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 araç.
Gördüm. Adam aşağıki.
Araçla biri geçti. Farklı takımlar mı o zaman?
Valla mermi Allah'a emanet gitti ya.
Nereye sıktın? Keşke söylesen bana.
Bir alan daha kullanır mısın? Tamam. Adam alan dışı.
Oy, yere bak.
Aşağıda alan dışı. Ama ekstra iki kişi daha var.
Arabalı geçti. Sen arabalıya mı sıktın?
Evet oğlum, arabaya da ne sprey atmışım lan. Yanıyor ya şu an.
Bana atmış.
Groza var ya. Neyse.
Vallahi bir dahaki Mosin arkamdan şu an iki kişi geliyor.
Sen ne diyorsun? Benzin bitti ve adamlar bana sıkıyor.
Birini baydım aşağıdan.
Çok iyisin.
Soldaki tek ya. Sen ona bak, ben aşağıya bakacağım.
Tamam. Tamam. Alan dışına düştü.
Tamam, benim bir tane kilim geldi.
Alan dışına düştü diyor.
Tamam işte bir tanesi koşacak. Aa, o da öldü, tamam. Son biri kaldı. O da önümüzde.
Tamam. Bu deli burada burada açıktan koşuyor. Açıktan koşuyor.
Nerede göremiyorum.
Burada burada aşağıda.
Marked a location.
Hadi oğlum. Hadi aslanım, neredesin?
Yaraladım yaraladım yaraladım. Abi nasıl ölmedi?
Kayada kaldı ya. Kayada kaldı.
Gel gel bu yönden şu yönden baksana. Açın vardır. Şu yönden bak.
Tamam, ben buradan onu bombalayabilirsem bombalayacağım. Abi canı bir.
Buradan açım var. Alırım alırım açım var.
Al o zaman gülüm, al al al, hiç uğraşma. Helalsin. Of. Bizi vuran Kamil buydu bu arada.
Of. Gel lan heykeli onun tepesine dikelim reis.
Hadi in aşağı in. Kankilerim bende 8 kill, Ayşe yengenizde 4 kill. Toplamda 12 kill ile sadece drop silahlarıyla oynama challenge'ını başarılı bir şekilde tamamladık. Gördünüz başımıza talihsiz talihsiz olaylar geldi Ayşe hocam.
Vallahi var ya bu kaçıncı oyun artık bunun daha zoru ne reis ya. Bütün zorlu şeyleri yaptık ha.
Vallahi bilmiyorum, onu da kankilerimiz yorumlara yazsın. Kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı.
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Aynen öyle. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.